Bugün sizinle birlikte Granny oynayacağız. Ben oyuna başladım arkadaşlar. Arkadaşlar ben oyuna başladım. Sizi bekletmeyeyim diye arkadaşlar ben oyuna başladım. Arkadaşlar sizi bekletmeyeyim diye oyuna başladım ben. Size beklemiyorum. Evet arkadaşlar. Dön dön. Arkadaşlar Teddy, Teddy, Teddy gelsene buraya. Arkadaş kapıyı aç hadi. Teddy, Teddy oğlum adam akıllı oyna lan. Teddy. Granny burada arkadaşlar eğleyelim görüyorsunuz. Kim yanmıyor?
Şunu şuraya koyar mısın? Ben de geliyorum.
Neden? Teddy. Kafanı ört ama kafanı ört. Kadar korkunç. Ya telefonu bırak, telefonu bırak. Kafanı ört. Telefon. Ne? Ya oğlum düzgün çek elini ya. Ya düzgün çekme burnuma geliyor ya. Ya öyle yapma, öyle yapma. Böyle yapacaksın.
Amına kodumun Granny'si de gitmiyor.
Sus. Alalım Teddy. Ya bu Teddy yüzünden mi gitmiyor acaba? Abi.
Teddy'yi ondan uzaklaştırırsan gider.
Amına koyayım. Arkadaşlar şu anda çok korkunç ortam abim geliyor. Bir de bu.
Şöyle hemen birkaç tane size söyleyeyim.
Telifli mi lan bu?
Bilmem mi? Zor günlerimde hep sen
Telifli mi? Arkadaşlar reklam çıktığı için durdurdum. Abi. Abi düzgün gel şuraya. Düzgün gel lan.
Böyle oldu mu?
Sonra başka oyun oynarız. Granny 2. Bunu bitirsek.
Hayır hayır, Granny 2 değil, ben sana başka bir... İkimizin de oynayacağı bir oyun oynayacağız.
Hayır ya. Evet, telefonda var mı oyun?
Var.
Hı. Brawl Stars yalnız hesap yeni açmam lazım.
Neden?
Hı?
Neden?
Yeni hesap açmam lazım çünkü. Ağzına sıçayım.
Neden yeni hesap açman lazım Onur?
Aaaa!
Granny az kalsın amına koyayım.
Bu göt kokusu yancı
Evet, neden yeni hesap açman lazım?
Çünkü abi.
Bu çocuğu Glenn nasıl?
Sikim korktum. Evet çünkü dedim.
Ya, boş ver tamam.
Ya söyle amına koyayım.
Ya sus. Devam edelim. Dördüncü day.
Hesabım mı?
Kaçıncı dayda?
Daha iyi 6'da bitiyordu be. 5-5.
Biz de bir... Aha kanlar manlar geldi.
Aynen 5'te bitiyor o zaman. Modlu da oynayalım ha.
Ne?
Granny.
Aynen. Mod yükleyeceğiz arkadaşlar. O ne abone olmayı unutmayın. Göt korkusu ya anca uyunur. Gece uyuyamayacağım.
İşte şimdi.
Göt. Amına!
Nerede lan bu Granny yavşağı?
Görmedi mi gör. Görmedi mi lan? Geliyor piç. Arkadaşlar sonra.
Ben mi körüm amına koyayım, Granny yok.
Arkadaşlar yürüyerek yedim. Hemen ona gidip öleceğim. Bana bak göt. Gel buraya gel gel. Gel aşağı in. Piç öldürdü.
Çok iyi öldürdü ha. Merdivenlerden düşürdü.
Ne oluyor? Ne oluyor? Amına arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Bu son gece diyor. Çünkü senin bu son gecen.
Senin amına.
<laughs> Arkadaşlar bugün
Alnımıza koyacak arkadaşlar Granny.
abi yalnız yastıkları çekmemiz lazım.
Neden?
Ne olmuyor ya?
Neden olmasın?
Buraya bir çadır yapmamız lazım.
Oğlum bak böyle işte şu an.
Çadır yapmamız lazım. Buraya koydum.
Hadi hadi hadi.
Arkadaşlar şu anda tepemiz açık korkuyoruz. Tekiz odada. Değil mi abi? Işığı da kapasana. Ben ışığı kapatıp geliyorum arkadaşlar. Oynama.
Senin amına koyayım piç. Ananı sikeyim.
Dilini sikeyim. Senin ben dilini sikeyim.
Dinime ne?
Amına koyayım!
Dinimin suçu ne yavşak? Dinimi sikemiyorum.
Arkadaşlar beni çatıya fırlattı göt. Az önceki videoyu sildim biliyor musun? Arkadaşlar şu anda çok güzel. Ne oluyor? Bizi niye atıyorsun Glen'i? Glen'i yapma! Glen'i! Ne oluyor? Hı? Aa Glen'i yak. Lan. Glen'i.
Yanındaki kim abicim Granny yoksa?
Aa! Dur dur. Bak kardeşim anlaşabiliriz. Yer parayı sana bölüşürüz tamam mı?
Olur.
Git amına koydum. Lan dur! Aa! Böyle ölmek çok kötü biliyor musun? Kafam böyle bir anda çıkar.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Hayır hayır sonuna gelmedik.
Daha fazla Granny istiyorsanız aşağıdan
Hayır sus! Ya sus! Ben en kolay modda oynamak istiyorum arkadaşlar bir de.
bu.
Yemin et. Granny'nin olmadı bir bölüm. Ya Granny'nin olmadı diyorum.
Sahi sana ekstrem açtı.
Ne et?
Evet, en zoru bu.
Amına kodum. Arkadaşlar bu abim göt ya. Böyle yapalım da korkunç olsun. Yeah.
Yapma amına.
Arkadaşlar abim göt korkusu yayacak. Aa yazı var arkadaşlar, bir bakarım. Pazara gittim döneceğim.
Cuma'ya gittim döneceğim değil miydi amına koyayım?
Diye git. Arkadaşlar evde istediğimiz gibi dolaşabiliriz. Zorlayacağım kapıyı.
Çünkü ablamız yok.
Bana ne? Ana.
Granny yarrağı yok.
Aynen yallah.
Lan ekran çevir amına koyayım biraz ben göremiyorum.
Oğlum göremiyor musun?
Tam bu elinle oynarken.
Ya abi o zaman birazcık daha şu oyun oynayamam mı böyle? Arkadaş abim oynamamı.
Ama az önce daha rahattı.
Nasıl?
Ekran.
Nasıl yani?
Burayı tamamlayınca ne oluyor?
Heh, burayı tamamlayınca oyun bize sik veriyor, sik.
Ulan sen de si.
Tık tak. Arkadaşlar diyor ki anahtar lazım diyor. Anahtar bize lazım.
Bu neydi bu neydi bu hamur? Aa kapı açıyordu. Bunu nerede kullanıyorduk lan biz bu hamuru?
Kırdım. Arkadaşlar kapıya. Arkadaşlar şimdi arabamız çok güzel. Açalım kapıyı. Açarım. Arabası küçük.
Şimdi alacağını ben amına.
Ya ne diyorsun ya?
Arka bagajı aç bagajı.
Bagaj açılmıyor.
Şuraya git.
Böyle yaparım daha iyi. Dur arkadaşlar bir dakika bekleyin. Granny inşallah gelmemiştir. Pazardan ama mısır aldıysa direkt çalalım mısırı.
Ne mısır amına koyayım ya. Ben ondan bamya istiyorum bamya.
Mısır? Diye git lan, bamya ne ya?
Bamya altın bana.
Abicim bamya ne?
Annem bamya yapıp yiyorum oğlum ya.
Hadi gel.
Canım bugün aşırı çok bamya çekti.
Neden?
Çünkü
Arkadaşlar şu anda motor buluyoruz.
oradan bir bok çıkacak ya.
Öyle.
Çekici al çekici.
Yapacağım ki çekeceğim.
Al eline bir. Onu şimdi al götür.
Hadi.
Şimdi ben çevirebilir misin abi?
Dur bekle. Ya abi nasıl oynayacağım başka türlü?
Onunla çekiçle orayı mı? Şimdi
Ne diyorsun lan? Bahçeye çıkacağım. Bahçede çıkı çıkaracağım. Oo bu ne?
bunu yazan olsun okuyana olsun yazıyor.
Lan! Bunu hatırladım. Hemen örümceği atmaya gidiyorum.
Örümceğin anlamı.
Arkadaşlar örümceği siz de görün.
Ben senin
Sus amına koydum.
Zaten video ban yer.
Yemez. Sansür ekleniyor ellerine. Sansür eklenmiyor mu?
Nasıl ekleyeceğini biliyorum.
Bilmiyorum.
Evet.
Emirhan daha da küfür ediyor. Emirhan küfür ediyor. Ben yemiyor. Ben niye yiyorum? Arkadaşlar şu anda geldik örümcek.
Orada
Bakın örümcek nerede? Aa, örümcek yok. Hemen gidelim.
yavşak saklanıyor.
Lan neredesin?
Amına kodumun yavşağı arkanda gizleniyor.
Ban yiyeceğiz. Senin yüzünden yiyeceğiz. Arkadaşlar abim yüzünden ban yiyeceğiz.
Benim ne suçum var ayol?
Ayol ya. Ya.
Öküz amına.
Ayol. Acaba hepsinde ölürsek sonumuz nasıl olacak?
Granny bizi öldüremez.
Aynen arkadaşlar, onu bir test edelim. Hemen geliyor.
Granny evden gelir.
Hayır, belki kapıdan kapı bir de onu merak ettim lan.
Granny pazara.
Arkadaşlar şunu bir test edebilir miyiz? Lütfen.
Bence Granny şeyden gelirken bizi ölmüş görecek. Neyden neden?
Oha da tam var lan. Arkadaşlar onu bir test etmem lazım. Acaba örümcek mi bizim sonumuzu getirecek? Bu ne amına?
Bu ne ama?
CSGO mu lan bu?
Garry's Mod, Garry's Mod.
They're coming. Yeah, they're coming up the elevator. I just saw them go.
GSG. GSG fark ederdim ben.
Ne bağırıyorsun lan öküz?
Allah
Üçüncü gün 3. Ne dedin lan? Ne? Sen ne dedin? Arkadaşlar sonunda galiba Glenn.
Ben buraya koyuyorum abicim, sen sonuna gelince söyle bana.
Hayır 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 hayır. No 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 no.
Ölümün zamanına gelince söyle bana.
Birinci de ya. Arkadaşlar ölünce ne oluyor? Ölünce derin bir uykuya da giriyoruz.
Ölünce götümüze kazık giriyor.
Abi de benim merak ettiğim. Glenn oradan nasıl çıktı kapıdan?
Bana ne amına koyayım? Bana ne?
Örümcek nerede? Bak şurada baba baba. Baba baba baba. Dur dur. Merak et. Sonuncu da. Bundan sonra arkadaşlar şu anda görüyorsunuz video 11 dakika oldu. Bir saat yapmak isterdim ama bir saatlik oyun yok. Var.
Var.
Ya
Annem neyi küfür ediyorlar?
anneciğim videom bitsin geliyorum. Zaten son dakikalar.
Aynen anne.
Video çektim de kızmadım. Anne bir dakika bir kere daha ölmem lazım. Okay money. Okay money.
Okey mami'di lan o.
Mami okay. Selam güzellik namına.
Anne bir dakika, sonuncu day bekle. Yani sonuncu gece. Acaba babamız mı gelecek bizi öldürecek?
Ne babamız?
Hakkımda deli sorular.
Ne babamız oğlum?
Evet kardeşim var ya. Dede gelecek galiba.
Hı. İhtimali yüzde. Dede ikinci oyunda var.
Gelir. Arkadaşlar bir dakika. Şu videoyu yükleyelim. Allah hikmet.
Nasıl olacağız bakalım.
Bakıyoruz arkadaşlar, izleyin. Bir dakika anne.
Oo.
Oo! Şimdi.